Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi kocaman bir dükkan aldık. <laughs> Şaka şaka. Bizden hiç alakası yok. Şimdi arkadaşlar detaylı temizlik yerine geldim. Arkadaşı beklerken de ben burada biraz bir şeyler yapacağım. Bir ustamız gelecek, bunu özel Zibart'ın büyük müdürlerinden biri Can Bey, o gelecek. Şu an uçakta. Bir saate sonra falan burada olur nasipse. Bu da buranın ana bayinin açılış ilk işi olmuş oluyor aslında R34. R34 ile başlayacaklar. Şimdi ben onları beklerken birkaç küçük iş var arabada. Onları yapacağım. Hatırlarsınız R34'te önceki mavide ne yapmıştık? Şu damperları maviye değiştirmiştik. Çünkü bunlar tutmuyor. Bir tane de güzel, bir tane de yanında şey göndermişler. Yedek kafa göndermişler. Hani kafaya bir şey olursa falan diye. Bazı yerde işte böyle iki ağızlı anahtara mecbur kalıyorsun. İstediğin kadar makine olsun. Hiçbiri bir işe yaramaz. <laughs> Şöyle göstermek isterim size ama çok hızlı düşüyor. Yani hiç güç yok. Hiç güç yok. Böyle çok şiddetli vuruyor. Ben zaten <laughs> bu arabaya ilk orada baktığım zaman... Neyse, burada bir tane Midnight Purple 2 var. V-Spec 2 Nur yazmışlar arkasına. Midnight Purple 2'nin V-Spec 2 Nur'u yok. Bu direkt V-Spec. Karbon diffuser'ı var. Karbon diffuser'ın üzerinde de bir karbon parça var yine. Tamamlayıcı görüntüde. Bunları dedim ha, bunlar gidik, bunlardan alacağız yine. Ne yaptım? Gidip morlarını aldım. Bir senedir yanımda orada burada dolanıp duruyor. Sonra da takacağız. O zaman bu zaman şunları çıkartacağız. Çünkü tutmuyor hiç. Ama buna şimdi bir anahtar lazım. Burada bir arkadaş sağ olsun gidip bir anahtar alıp gelecek. Onluk anahtarımız yokmuş. Evde aslında var da dedim evde yaparım, hiç sıkıntı değil. Yok ya dedi. Beklerken dedi. Hani sen işini görmüş olursun. Şuradan Global Auto etiketini şöyle bir çıkartalım yavaşça. Burada zaten coating vesaire olacak ya. Şöyle cama hiç zarar vermeden, plastiğe de zarar vermeden. Şöyle almış olalım. Şunun için sonra süpüreceğiz. Şuraya atalım mı? Dükkanı da kirletmeyelim. Şu yapışkanı da alalım. Tamam. Ya bunu zaten detaylı temizlikçi arkadaş da yapabilir. Sıkıntı değil. Ama ben şimdi beklerken, anahtarı beklerken ne yapayım? Boş mu durayım? Ne yapayım yani? Boş mu durayım? Şu <laughs> yazılar herkesin canını sıkıyor. Şu yazıları bir sil artık. <laughs> Yazıları bir sil artık. <laughs> Dur. Şunu bir tık daha uzaltalım şöyle. Bu güzel jiletli çıkartalım. Sanıyorum böyle bununla gayet güzel çıkar.
Hiç şöyle çizmeden. Arada bir şunu bir şeye silebilsem. Bir peçete bir şey var mı ki? Arabada var mı? Sanmıyorum. Arabada ne varsa benim peçete. Peçeteden daha iyi. Şu köpük varmış. Şöyle. Arada bir silelim. Evet. Bu normalde yok şu ilaç gerekiyor, yok bu ilaç gerekiyor. Bir sürü şey gerekiyor burada silmek için. Bu jiletle çizmeden silinebilir bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor. Bezle, onunla, bununla, yağmurla kesinlikle çıkmıyor. Yağmurla çıksaydı <laughs> çıkardı zaten. <laughs> Detaylı temizlik videosu sonradan gelecek arkadaşlar. Ve bu detaylı temizlik çok detaylı temizlik değil. Yani böyle garajlara yapılan temizlik gibi bir temizlik olacak. Şöyle yani. Hani galerici arabasını getirdi, bir temizlenecek ya. O şekilde olacak ilk etapta. Çünkü detaylı temizliğin çok detaylı olması lazım ve en az 3-4 gün sürecek. Daha sonra tekrar yapılacak o. Ama şu an onun için vakit yok zaten. Bugün sadece güzel bir temizlik olacak. Polishing vesaire olacak. Ama çok detaylısı bugün değil. Gidelim şu tarafa. Yavrum benim leş gibi araba. <laughs> Hanım da diyecek bana, evde olsa bir şey leke, basit lekeyi çözemezsin. Arabada olunca her şeyi hallediyorsun. <laughs> Son yer arka cam. Ama önce bunu kapatmam gerekiyor. Arka camı az önce göremedik. Şimdi aklıma geldi. Bunu nasıl çözecekler bilmiyorum ama bu jiletle çıkacak bir şey değil. Evet. Son yazılar. Şunlar.
Görüşürüz birazdan.
Tamam. 10-15 dakika biter galiba.
Yok, sıkıntı yok. Şeyimiz yok.
Haber var mı hiç uçaktan?
11.55. Abi bir 5-6 dakika sonra ararım. İndim diye.
Tamam. Hiç şey değil, acele yok. Sıkıntı yok. Evet. Bütün temizlikler oldu. Yıkanınca birazdan onların hepsi çıkacak. Şimdi arkadaşlar. Arkadaş sağ olsun şeyi getirdi. Nedir o? Anahtar takımını getirdi. Şimdi başlayalım işlemimize.
Bak hiç yardım etmiyor ya. Stratlar acık ittirmesi lazım yani yukarıya doğru. Hiç. Oralı bile değil. Zar zor. Evet arkadaşlar, neyi takacağız? Bunları takacağız. Nasıl takacağımızı biliyoruz mu? Hayır. Unuttuk. Yerini bir sene önce yapmıştık. <laughs> Evet, şöyle şu anahtar takımı lazımdı. Şundan şu L şeklinde, şöyle kendi üstüne göstereyim. Bu L şeklinde olanlar iki tane olması lazım altlara. Şu şekilde. He yok, bunu ekstradan göndermişler ya. Yok. Pardon. Ben yanlış anlamışım. Bence bu siyahlardan daha çok yakışır. Purple'ın kendisi buraya. Nasıl geliyor hemen? Nasıl geliyor hemen? Düşecek, uçacak. Omuzdan destek. Şu contaları bir alalım. He. Sanırım şu plastiği unutmuştum ya. Çünkü plastiğin şey yapmaması lazım ya. Zarar vermemesi lazım karşıya. Plastik önce olacak. He, bir de bir tanesini ters taktıydım. Böyle taktıydım. <laughs> Şimdi hatırladım. Şu halin bir fotoğrafını çekeyim dedim arkadaşlar. Ya bunu hiç kimse de uyarmıyor ya. Kimse mi uyarmıyor? Bak bu düzgün takık. Şeyi yukarıda, piston yukarıda. <laughs> Bunun piston aşağı düşmüş. <laughs> Kimse söylemiyor. Oğlum bunu çapraz çapraz taktırıyorsunuz ya. İnsanı meşgul ediyorsunuz şey yaparken. <laughs> Söylesene. Bu yanlış takıyorsun desene. <laughs> Neyse sök bir daha sök. Şurada bir teli var. Artık yok. Tel gitti. Onu çıkartıyoruz diyecektim. Çıkarttık. <laughs> Vay. Bak en kötü şey ne olur biliyor musun? Heh, bunun burada kalması olur. Ama açarız gene de. İşte boşuna uğraş. İki kişiyle aç. Şöyle bir tel var minicik. Heh. O teli oraya takacağız şimdi. Görmüyorum telin yerini. Heh, şuradaymış. Tamam. Teli taktık, o daha düşmez oradan. Şimdi diğer taraftaki contaları çıkartıp iki conta bir tane plastik şeye zarar vermesin diye.
Tek tarafı taktık. Şöyle bir deneyelim mi? Biraz daha güçlü mü? Biraz daha güçlü mü ne daha? Tek tarafı taktım bak. İnmiyor aşağıya. <laughs> Az önce şuradan aşağı yardırıyordu bayır aşağı. Laps diye. Bakalım. Daha soft. Birazdan öbür tarafa da takalım şimdi. Farkı gitgide göreceğiz. Ama şu an kaldırırken <laughs> kendisi gidiyor ya en azından. Neymiş ya arkadaş. Çok hızlı düşüyor yani. Hiç güç yok. Hiç güç yok. Böyle çok şiddetli vuruyor. Ne kadar bozukmuşum dostum. Ay. Bak şimdi az önceki tek taraf tutmuyordu. Omuzumuzla tutuyorduk. Bence bu tek taraf bunu tutar. İndirmez aşağıya. Evet. Gördüğünüz gibi öbür taraf tek taraf tutuyor. Oldukça sağlam malzeme ama ikisi birden şimdi <laughs> çok daha zor olacak aşağı indirmesi. Diğerinden çıkan contaları aynen olduğu gibi öbürüne geçirdik. İki conta bir plastik. Şöyle. Bu arada diğer tarafı nerede o? Diğer tarafının üst tarafını şununla sıkmak gerekiyor. Şu tel zımbırtısı insanın elini acıtıyor. Deliğin yerini unutmayalım, sonra zor oluyor. Evet. Orası tamamdır. Diğer contaları da çıkartalım. Bir insanın R34 bagaj damper değiştirme şeyi olabilir mi ya? Tecrübesi. İkinciye bak daha hızlı oldu. <laughs> O gün hem bu contaları unutmuştum. Hem nedir o? Birini ters takmıştım, hatırladım. Bunu da buraya takmadan çıkaraydık, değil mi? İyiydi. Mükemmel. Şimdi arama moduna giriyoruz. Düşürdük bir yere. Neredesin? Nereye gittin? Bu kadar derine gitmiş olamazsın ya. Değil mi? Nereye gideceğim?
Ha oğlum. Kutunun altına gitmiş. Arkadaş, arkadaş. Şöyle biraz destek vermemiz lazım. Deliğin karşılığının boşa çıkması için. Ha böyle miymiş? Aşağıymış. Orası tamam, burası tamam. Hepsi tamam. Şu eskileri içine atalım. Bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Az önce yarıya kadar getirip bırakıyorduk, patlıyordu. Aşağı iniyordu. Şimdi de gelmiyor. <laughs> Kapanması güzel. Bir de şu durum vardı. İçeriden o latch'ten açıyorum. Yani bagaj açma kolunu çekiyorum. Kesinlikle hareket etmiyordu zerre. Bakalım bir tık fark edecek mi? O dilden kurtulabilecek mi yani? Kurtulmuş. İyi, güzel. Zaten kendi başına lap diye yukarı kalkmaz ama o dilden kurtaracak kadar oynamıyordu yani. Kilidi açıyorsun, olduğu yerde duruyordu. Şimdi o kilitten kurtarıyor kendini. Ve yukarı doğru. Bunu bilip bilmeyen çekerse şu karbonu söker buradan ha. Çünkü bayağı sert oldu. Milletin kafasına göre kapatmaması lazım bunu. Şu arka taraftan alıyorum şöyle. Şöyle kaportanın oradan. Öyle. Bugün logomuzu da takacağız inşallah. Logomuz nerede? Logo vesaire onlar bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Böyle Can Bey gelmeden hızlıca bunu yapayım dedim. Evde kalan başka malzeme var mı? Bunu takacağım. Ha, vites topuzunu getirecektim ama unuttum. Vites topuzunu da takacağız. Ondan sonra detay temizlikten sonra araba pazartesiye hazır demektir. Pazartesi diye bahsettiğimiz tarih 6 Haziran. 6 Haziran'da Japfest olacak. Bunu izlediğinizde çoktan olmuş olabilir. Şu an 15 Haziran'da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Nasıl? Beni Japonya'dan gönderen Roadster ve arkada polis arabası var. Polis arabasını tabii ki de R34'ten yaptık. Güzel oldu. Tişört olayı bilmiyorum. Ne yaparız, nasıl yaparız sonra. Kurlar murlar şu an çok oynak olduğu için. Vakit yok gibi de onunla uğraşacak vakit yok. Neyse. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kapatalım. Kapat. Çiçek. <laughs>